Anka Silah'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Laugo Arms'ın iki bin yirmi beş SHOT Show fuarında tanıttığı yeni Alien Remus modeliyle birlikteyiz. Öncelikle tabancamız yasal mevzuata uygun bir şekilde perme hakkıyla ülkemize getirilmiştir. Siz de bu tarz ithal tabanca getirtmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu model diğer Alien Remus'lardan biraz daha farklı. Sadece dünyada beş yüz adet olan Alien Remus beş yüz modelidir. Dilerseniz çanta içeriğini bir inceleyelim, ardından sizlere silahtan biraz bahsedeyim. Çanta içerimize geldiğimizde, e, şu kısımdan başlayalım. iki adet farklı boyutlarda alyan anahtarları yollamışlar. Bu kısımda bir adet ayar anahtarımız mevcut. Ardından yedek şarjör olarak on yedi kapasiteli bir şarjör göndermişler. iki adet koruyucu ve temizleyici yağımız mevcut. Bu kısımda iki adet farklı tasarımlarda optik plakamız mevcut. Bu kısımda bir adet farklı, bu kısımda ise bir adet kabza sırtımız mevcut. Burada tabancanın üzerinde gelen magwell'den biraz daha büyük bir, e, magwell mevcut. Burada ise optik taktığımız tabancanın üst kısmı mevcut. Ardından iki adet yedek kabza göndermişler. Bunlar da çok güzel gözüküyor. Bu kısımda ise çok güzel bir taşıma kılıfı yollamışlar. Gördüğünüz üzere. Alien Remus diğer Alien'lara göre biraz daha farklı. Farklı olmasının iki büyük sebebi var. Diğer Alien'lara göre biraz daha kompakt ve emniyet sisteminin olması. Laugo Arms bu serisinde hem taşınabilir hem de atış tabancası üretmek istemiş. Bildiğiniz üzere geri tepmesi en az olan tabancalardan birisi Alien serisi. Bunda da hem taşınabilir hem de atış tabancası yapmışlar ve çok güzel bir model olmuş. Alien Remus modelimiz bu kadardı. Siz de incelememizi istediğiniz ithal tabanca olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.